Tek bir ülküdaşımı ezdirmeyeceğim. Sonu ölüm de olsa surda gerik açtırmayacağım.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli Partisi'nin grup toplantısında kürsüdeydi. Eski Ülkü Ocakları Başkanı Doçent Doktor Sinan Ateş cinayetine ilişkin ilk kez konuştu.
Madem herkes eteğindeki irili ufaklı taşları döktü, o halde şimdi söz sırası bize gelmiş demektir. Adeta tek bir merkezden emir almışçasına Milliyetçi Hareket Partisi'ne organize ve örgütlü bir saldırı ivme alarak hız kazandı. Sürekli olarak da kamçılanıp körüklendi. Tüm FETÖ'cüler partimize karşı algı operasyonları kanalıyla yeni bir kalkışma başlattılar. Cinayetin gölgesi birdenbire Milliyetçi Hareket Partisi'ne düşürülmek istendi. Bir iç hesaplaşmanın olduğu devamlı surette iddia edilip gündemde tutuldu. Türkiye'yi bir kavga iklimine çekmek için el avuşturan kim varsa şerefsiz kere şerefsizdir.
Altılı Masa da hedefindeydi Bahçeli'nin, iflas bayrağını çekmişlerdir dedi.
Nevzuhur bir aday üzerinde uzlaşmak için yeni bir istişare süreci başlatma kararı alan zillet partileri bir bakıma iflas bayrağını çekmişlerdir. on iki Şubat iki bin yirmi iki tarihinden bu tarafa toplanıp toplanıp dağılıyorlar. Boşa dönen değirmen taşı gibi patırtı gürültü çıkarmaktan başka hiçbir şey yapmıyorlar. Şayet Cumhurbaşkanı olursa Türkiye'yi birlikte yöneteceklermiş. Bu nasıl bir hezeyan? Nasıl boş bir kafadır?
Sözü Türklük kavramını anayasadan çıkaralım diyen Deva Partisi'ne getirdi.
Türklüğü anayasadan ayıklayıp etnik kimlik mertebesine çekecek bir şerefsiz henüz anasından doğmamıştır.
M H P lideri açtı ağzını yumdu gözünü. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'ı sert sözlerle eleştirdi.
Deva'nın icazetli başkanını Türklüğün nesi ve neresi rahatsız etmektedir? Türklüğü anayasadan çıkarmayı cesedimizi çiğnemeden nasıl başarılacaktır? Buna nasıl kalkışılacaktır? Zillet İttifakı'nın her bir ortağı aynı görüşte midir? Bu kurşun gibi sözlere Cumhuriyet Halk Partisi'nden tek bir itiraz gelmemiştir. İP'ten tek bir tepki duyulmamıştır. Bunlar bayraksızdır, bunlar milliyetsizdir, bunlar cibiliyetsizdir.